Biz Dildo Bey'e bakmıştık.
Buyurun. Dildo birkaç kendini bilmezin aslında taktığı bir isim. Siz bana Hakan diyebilirsiniz.
Yardımınıza ihtiyacım var da bir telefonda da konuşmuştuk.
Yardım. Tamam. Geç, buyurun. Yardım.
Taş gibi de herifmiş ha. Abuk subuk konuşuyorsun, çarpacağım şimdi bir tane.
Hanımlar. Buyurun.
Bizi Necati Bey gönderdi, parçacı Necati.
Necati mi?
Benim arabam çalındı da o yüzden tavsiye etti size.
Ha. <laughs> Ya ben şey sandım.
Pardon, ne sanmıştın? Pardon, affedersin, ne sanmıştın acaba?
Yani ne bileyim.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Kapa çeneni.
Biz
Biz misafir kabul etmiyoruz. Arayın şurayı.
Kimsin lan sen? Kimsin lan sen?
Kapa çeneni dedim.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Konuşma. Kapa çeneni.
Recep, sen neyle meşgulsün yani iş olarak?
Evet. Şimdi vallahi benim işler biraz karışık. Yani böyle ticaret gibi bir şey.
Ha, yani nasıl böyle çok ortaklı falan mı?
Allah.
<laughs> Ne oldu? Bir şey mi söyleyeceksin?
Ya hani maşallah <laughs> ya. Ya sen çok güzelsin. Vallahi. Benim bugüne kadar böyle bir kız arkadaşım, sevgilim falan olmadı. Zaten bu yüzden de bizimkiler, bizim arkadaşlar falan da hep dalga geçerler. Ben bakireyim diye. Çok affedersin. Ben bir an kendimi şöyle çok rahat hissettim senin yanında. Çok özür dilerim. Affedersin.
Recep, bence sen çok hoş birisin. Boş ver arkadaşların ne derse desin, sen dinleme onları.
Bence sen de çok <clears throat> sempatiksin. Maşallah yani. Maşallah. Affedersin. Alo.
Hafız, acil eve gelmen lazım. Deliriyorum şu anda, kuduruyorum şu anda. Acil eve gel. Kucağa oturduk.
Manik ben gelemem şimdi şu an çok romantikim.
Lan senin romantizmine sokarım lan, eve gel. Eve gel. Gel eve. Eve gel. Gel eve. Eve gel. Eve gel.
Ben bu kitabı uzun zamandır okumuyordum. Okumayacağım da. Çok kalın çünkü. 3000 sayfa. Şimdi size biraz süre vereceğim. Öyle 3'e kadar filan saymayacağım. 3 kulfu bir elham okuyacağım. Siz de bana malımın yerini söyleyeceksiniz.
Arkadaşım, bizim bu adamla bir alakamız yok. Kalkarsam ayağa vallahi teke tek alırım seni aşağı.
Alırsın. Ulan madem bu adamla alakanız yok, evinde ne işiniz vardı? Yoksa zina mı yapıyorsunuz?
Abi biz bir şey yapamadık zaten. Bu başka bir şey için geldi bu kızlar ya. Bırak bu kızları, olay büyümesin ya.
Olay zaten büyük. Ya malım ya da canınız.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Abi yok mal yok ortada güzel abim duvar oldu. Mal duvar oldu abi.
Birazdan da bu duvarlar kanla boyanacak. Ben aynı zamanda Ebru sanatçısıyım. Cinayet mahallini kanla resim yaparım. Nerede lan? Konuş!
Tamam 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 vereceğim malları vereceğim. Tamam abi kestim kızı ya. Tamam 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 abi tamam tamam güzel abi tamam.
Aferin sana. Şuna bir telefon verin.
Ahmet? Ne oldu oğlum? Kriz falan mı geçirdin? Ne oldu lan? Oğlum konuşsana. Ne oldu? Efendi babaya mı bir şey oldu? Ne oldu?
Dur abi dur. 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 Bir sakin ol. Dur. Otur bir yere. Dur. Dur. Gelme üstüme.
Ya.
Gelme üstüme bir dur. Sakin ol. Hakan'ı ayıkladılar oğlum. Mengene'yi aldılar gözlerimin önünde. Dedim o kadar bu boka bulaşma dedim. Girme buna dedim. Yapma bunu dedim.